Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Alice Harikalar Diyarı'ndan bildirdi.
AK Parti'nin üslubu mu sert, muhalefetin üslubu mu sert? Bence muhalefetin üslubu çok daha sert.
on dört Mayıs'ta öyle çakalım ki bir daha bellerini doğrultamasınlar.
İşte küfürlü konuşuyorlar, çıkıp görüyorum mitinglerde falan.
Ve ahlaksız, ve namussuz, ve adi.
Ama Cumhurbaşkanımızın e, e, sözler olabilir ama Cumhurbaşkanımızın genel anlamda ben seksen beş milyonu kucaklıyorum politikalarında da hiç ayrım yapmaz hiçbir zaman.
Bunlara bir Osmanlı tokadı yakışmaz mı?
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan bir kınama, vatandaşlarına bir geçmiş olsun mesajı beklenirken o
Ekrem İmamoğlu Türkiye'ye gelmiş en büyük sahtekarlardan bir tanesidir.
dedi bir tanemiz. Geçmişte bu söylediklerini unutarak.
Hava atmaya çalışan bu A K P ve Tayyip Erdoğan'a orada gününü göstereceğiz o yerel seçimlerde. Bugün A K P'nin iktidarda olması